Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, oldukça kullanışlı kare bir lif çalışmamız var arkadaşlar. 3 rengimiz var. Ben gri, pembe ve beyaz tercih ettim. Sizler elinizde olan herhangi bir ip renginin önemi yok arkadaşlar. Tercih edebilirsiniz. Kullanacağım tığ numaram 6 1.40 mm. Özellikle videolarımda anlattığım lif iplerini kullandığım tığım arkadaşlar. Modelimizi detaylı adım adım anlatmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Hala kanalıma da abone olmadıysanız abone olup destek verirseniz çok memnun olurum. Daha öncesinde benim siparişim vardı arkadaşlar bu modelden. Ben ördüm. Bu şekilde göstermek istiyorum size. Oldukça güzel, dediğim gibi basit bir model. Hem de günlük kullanım için de uygun gayet. Bu da diğer rengimiz. Kırmızıyla gri ördüm. Benim 3 tane siparişim var. Ördüm. Örerken de sizler için anlatmak istedim. Umarım sizler de beğenir, benimle birlikte örersiniz. Dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Beyaz renk ipimize başlıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çektim. İlmeği uzattım. Hemen ikinci zincirime batarak 1, 2, 3, 4 tane ilmek alıyorum. Bir fıstık oluşturuyorum. Tuttum. Hepsini birlikte topladım. Bu şekilde bir fıstık oldu. Bir zincir. Tekrar tepe noktasından yine 4 dolgulu bir fıstık. Hepsini birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar ilmeği uzattım. 4 dolgulu bir fıstık. Kapat. Şu an 3 tane oldu. 5 tane kapalı fıstık yapalım. 6.yı kapatmayalım. 5 kapalı fıstık. 6.yı kapatmadım. Bu şekilde göstereyim. Tekrar ilmek alıyorum. 1, 2, 3. boşluğa fıstık arasına da bir fıstık yapıyorum. 4 dolamalı. Bu şekilde ikisini birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir.
Bir ileriye, yani fıstık boşluğuna bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Tekrar bir zincir, tepe noktasına bir fıstık, bir ileriye bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Sonuncuyu yapıyoruz. Kapatmıyorum. Hemen buraya da dip noktasına da bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Toplamda 1, 2, 3, 4 tane fıstık oldu. Kutumuz oldu. Tekrar çeviriyorum. Hemen buraya bir fıstık. Bütün dönüşlerimizde bir fıstık yaparak başlıyoruz kapalı. Kapattım, bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir. Kapatmıyorum. Bir ileriye bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Bu şekilde oldu. Devam ediyoruz. Tepe noktasına bir, bir ileriye bir. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Tepe noktasına bir, bir ileriye bir. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir, bir ileriye bir.
İkisini birlikte topladım. İkinci sırayı da tamamladım. Yine tekrar dönüyorum. Yine bir kapalı fıstıkla başlıyoruz. Dediğim gibi bir alt sırayı nasıl yapmışsak aynı şekilde yapacağız. Toplamda şu an 3. sıradayız arkadaşlar. 1, 2, 3. Bu sırayı da yine 4 fıstık şeklinde yapalım. Tekrar çevirelim. Aynı şekilde toplamda 4 sıra bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, toplamda 1, 2, 3, 4 sıra her yerden saydığımızda 4 fıstık, 4 kutu şeklinde tamamlayıp ipimi kopardım. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum. Ben pembe ile devam edeceğim. Siz hangi renk örmek istiyorsanız o renk ipinizi alın. Fark etmiyor. Herhangi bir köşeye sabitliyorum. İlmeğimi uzattım. Yine 4 dolgulu bir kapalı fıstıkla başlıyorum. Kapattım, bir zincir, tekrar tepe noktasına bir, kapatmıyorum. Bir ileriye bir fıstık, ikisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir, bir ileriye bir. İkisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir, bir ileriye bir. İkisini birlikte topladım. Tekrar tepe noktasına bir, bir ileriye bir. Diğer köşemize kadar geldim kutu tekniğiyle. Bu şekilde 4 tane kutumuz 4 fıstık oldu. Tekrar çeviriyorum. Bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Yine tepe noktasına bir, bir ileriye bir. İkisini birlikte topladım. Yine alt sırada nasıl yapmışsak aynı şekilde arkadaşlar kutu tekniğiyle ikişerli ikişerli toplayarak sıra sonuna kadar geliyorum.
Tepe noktasına bir, bir ileriye bir.
Nasıl? Benim kalbimi bilir misin?
İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir, bir ileriye bir.
Bu kısa. Gelsin. Sürpriz kuş.
Yine dönüyorum. Bir kapalı fıstık yaparak başlıyorum. Evet arkadaşlar, yine kutu tekniğiyle aynı şekilde buraları nasıl yapmışsak yine 1, 2, 4 sıra olasıya kadar tamamlayalım. Evet arkadaşlar, toplamda 1, 2, 3, 4 sıra tamamladım. Üzerinde de 4 fıstık var gördüğünüz gibi. Bu şekilde ipimi kestim. Daha sonra tekrar yine pembe renk ipimle devam edeceğim. Bu defa hemen yine bu tarafa geçiyoruz. Aynı yere dibine sabitledim. Aynı şekilde yapacağız bu tarafa da. Hemen bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir. Kapatmıyorum. Yine bir ileriye bir. İkisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir. Bir ileriye bir fıstık. Farklı hiçbir işlem yok arkadaşlar. Diğerini nasıl yapmışsak aynı şekilde yapacağız. Bunu nasıl yapmışsak aynı şekilde yapacağız. Burayı da toplamda bunun gibi 4 sıra yapacağız. Bittikten sonra tekrar yine aynı şekilde burayı başladığımız gibi bu tarafı da yapacağız. 4 köşeyi de bunu yaptığımız gibi yapacağız. Ben daha öncesinde kırmızı ve beyaz çalışmıştım. Bunu yaptığımız gibi yapacağız. Ben buradan devam edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplamda 4 sıra aynı köşeden diğer tarafa da bu şekli vereceğiz. Şimdi diğer renk ipimi alacağım. Gri renk ipimi alıyorum arkadaşlar.
Şimdi bu ara boşlukları dolduracağız. Yine fark etmiyor, herhangi bir köşeye sabitledim.
Arabaya geldik.
Bu şekilde ilmeğimi uzattım. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir. Kapatmıyorum. Bir ileriye bir.
Sen taktın.
İkisini birlikte topladım.
Evet.
Tekrar bir zincir, tepe noktasına bir.
Sen evime gider misin?
Bir ileriye bir.
Merhaba. Bilmiyorum.
İkisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir. Burası geçiş noktası arkadaşlar. Orta kısım 1, 2 fıstık var. Burada üçlü toplayacağız. Bir ileriye bir. Bu geçiş kısmı ortaya batmıyorum. Hemen karşıdan da bir fıstık alıyorum. Üçünü birlikte topladım. Şu şekilde göstermek istiyorum. Daha sonra tepe noktasına bir. Burada eksiltme yapmış olduk. Bir ileriye bir. İkisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir. Bir ileriye bir. İkisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir. Sonuncu yapıyoruz. Bir ileriye bir. Topladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 bir tarafta, 3 bir tarafta oldu. Eksilterek devam edeceğiz. Döndürdüm modelimi. Tekrar hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepe noktasına bir.
Bir ileriye bir. İkisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir. Yine burası geçiş kısmı arkadaşlar. Orta nokta iki fıstık kaldı. Bu araya bir fıstık. Yine üçlü toplayacağız, eksilteceğiz. Geçiş noktası arayı atlıyorum. Karşıdan da bir fıstık alıyorum. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir. Yine kutu tekniğiyle devam ediyorum. Tepe noktasına bir, bir ileriye bir. İkisini birlikte topladım. Tekrar tepe noktasına bir. Birazcık hızlanıyorum arkadaşlar. Kutu tekniğiyle devam ediyoruz. Bu kısmı, bu bölmeyi sonuna kadar anlatmak istiyorum. Diğer kısımlarını kendiniz yapacağınız için, daha iyi anlamanız için. İki bir tarafta, iki bir tarafta kaldı. Tekrar çeviriyorum. Evet arkadaşlar, yine çevirdim. Devam ediyoruz. Hemen yine bir kapalı fıstık. Bunu her dönüşlerimizde yapıyoruz. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir. Kapatmıyorum. Yine burası orta geçiş kısmı arkadaşlar. İki bir tarafta, iki bir tarafta orta kısım. Hemen bunu kapatmıyorum. Bir ileriye bir. Yine kapatmıyorum. Burayı geçiyorum. Karşıdan da bir fıstık alıyorum. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir. Kapatmıyorum. Bir ileriye bir. İkisini birlikte topladım. Bu sıramızda tamamladım. Tekrar çevirdim. Bir burada, bir burada kaldı arkadaşlar. Burası orta kısım. Sonuna geldik. Hemen buraya bir kapatmıyorum. Buraya değil. Buradan karşıdan da bir fıstık alıyorum. İkisini birlikte kapattım. Bir, iki zincir çekip ipimi kesiyorum.
Bu şekilde bu boşluğumuzu tamamlamış olduk. Bunun aynısını buraya, buraya ve buraya da uygulayacağız arkadaşlar. Bir kare elde edeceğiz. Dediğim gibi bunu yaptığımızın aynısını buraları da yapalım. Eğer yapamazsanız videoyu geri alıp tekrardan izleyerek örebilirsiniz. Boşlukları doldurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 boşluğu da doldurdum. Şimdi tekrar beyaz renk ipimi alıyorum. Fark etmiyor. Herhangi bir köşesini sabitleyeceğim. Hemen buraya 4 dolgulu bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir. Kapatmıyorum. Bir ileriye bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir. Kapatmıyorum. Bir ileriye bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Tekrar tepe noktasına bir. Kapatmıyorum. Yine bir ileriye bir. Bu şekilde kutu tekniğiyle devam edeceğim diğer köşeye kadar. Bu şekilde ikişerli ikişerli toplayarak kutu tekniğiyle bu köşeye kadar gelelim. Kutu tekniğiyle diğer köşeye kadar geldim arkadaşlar. Burada artırma yapacağız. Hemen bir fıstık yapıyorum yine tepe noktasına. Bunu kapattım. Tekrar üzerine bir tane daha fıstık yapıyorum. Bunu kapatmıyorum. 1, 2 fıstık kapalı, 3. fıstık açık. Hemen yine aynı yere dibine bir fıstık yaparak ikisini birlikte topluyorum. Bu köşelerde arttırma yapıyoruz. Bütün köşelerimizi bu köşeyi yaptığımız gibi yapacağız. Daha sonra aynı şekilde kutu tekniğiyle devam edeceğim. Bir ileriye bir, İkisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir, kapatmıyorum. Bir ileriye bir. İkisini birlikte topladım. Evet arkadaşlar, aralarda ikişerli toplayarak kutu tekniği buraya yaptığımız gibi bu köşeyi nasıl yapmışsak bu köşeyi de aynı şekilde yapacağız. Bu köşemizi de aynı şekilde yapacağız. Burada birleştirmeyi tekrardan bilmeyenler için göstereceğim. Bu şekilde sıra başına kadar gelelim. Evet arkadaşlar, kenar beyaz kısmını döndüm. Köşelerde dediğim gibi arttırma yaptım bu şekilde. Sıranın sonuna geldim. Şimdi tekrar tepe noktasına bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum bunu, yine ilmek aldım. Hemen ilk başladığım fıstığın battığım yere dibine de tekrar bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir. Diğer köşelerimizde arttırma yapmıştık. Bu köşemize de arttırma yapmış olacağız şimdi arkadaşlar. Bunu yine kapatmıyorum. İlk yaptığım fıstığında tepe noktasından da bir fıstık alıyorum. Bu şekilde yine ikisini birlikte topladım. Bu şekilde arttırmamızı yapmış olduk. İpimi koparıyorum. Burada da arttırma yaptık. Böylece beyaz sıramızı tamamladık. Şimdi eğer modeliniz daha büyük olsun isterseniz bir sıra daha beyaz gidebilirsiniz. Arkadaşlar bence büyüklük olarak iyi oluyor. O yüzden ben şimdi tekrar kırmızı renk ipimi alıyorum. Siz istediğiniz boyuta kadar genişletebilirsiniz modeli. Kırmızı renk ipimi aldım. Yine herhangi bir köşeye sabitliyorum. Yine bir fıstık yapıyorum buraya. Kapattım. Tepe noktasına bir. Kapatmıyorum. Bir ileriye bir. Alt sıra beyazı nasıl yapmışsak aynı şekilde yapacağız. Bu sıramızda da farklı hiçbir işlem yok. Tekrar tepe noktasına bir. Bir ileriye bir.
İkisini birlikte topladım. Dediğim gibi farklı hiçbir işlem yok. Beyaz sırayı nasıl yapmışsak aynı şekilde yine köşelerde arttırma, aralarda kutu tekniği. Kırmızıdan sonra bir sırada yine aynı şekilde gri renkle devam edeceksiniz. Beyazla birlikte 1, 2, gri ile birlikte 3 sıra yapmış olacağız. Daha sonra da kenar oyasına geçeceğiz. Bu şekilde tamamlayalım. Griyi de tamamlayın arkadaşlar bu sıradan sonra. Ben de tamamlayayım. Tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladım ben, bu şekilde oldu. Size dediğim gibi beyaz, bir sıra beyaz, bir sıra kırmızı, bir sıra da gri gittim. 3 sıra. Size boyut olarak küçük gelirse bir sıra daha kutu tekniğiyle dönebilirsiniz. Ama gerçekten boyut olarak iyi. Bir sıra daha fazla giderseniz çok büyük olabilir arkadaşlar. Tabii ki siz ama büyük bir seviyoruz diyorsanız büyütebilirsiniz istediğiniz boyuta gelesiye kadar. Modelimiz bu şekilde. Oldukça basit, güzel bir model oldu. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. İsterseniz şimdi ben göstereceğim. Kenar oyası da gidebilirsiniz veyahut benim yaptığım kenar oyasını değil de istediğiniz herhangi bir farklı bir kenar oyası da gidebilirsiniz. Tercih size kalmış. Hemen buraya yine bir fıstık yapıyorum beyaz renk ipimle. Kapattım. Bir sonraki fıstık arasına yatık fıstıklar yapıyorum arkadaşlar. Ya da bu şekilde bir defa da çıkaralım. Daha sonra kaydırma yöntemiyle sabitleyelim. Böyle daha güzel durdu. Bu şekilde yapalım. Bir zincir, 4 dolgulu bir fıstık. Bu şekilde tam bir şey yapmıyorum, kapatmıyorum. Bir sonraki araya kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Bir zincir. Bu şekilde tam kapatmıyorum. Kaydırma yöntemiyle sabitleyip bir zincir çekiyorum. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, ben daha öncesinde şu şekilde yine turuncuyla grisini yapmıştım arkadaşlar. Burada iki sıra beyaz gittim. Dediğim gibi çok büyük oldu, aşırı büyük oldu. Çok büyük de güzel olmuyor. O yüzden burada 1'e indirdim ben sırasını.
Ben bunu takım olarak yapmıştım bu şekilde. Eğer isterseniz uzun lifin de yapımı mevcut kanalımda. Sol üst köşede video sonunda çıkan videoya tıklayarak kaydederek istediğiniz zaman modelin uzun lifini de örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hala abone olmadıysanız. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.